Evet takipçilerimiz, bugün de Osmaniye Karaçay Mesire bölgesindeyiz. Bildiğiniz gibi burası Osmaniye'mizin göz bebeği konumunda. Osmaniye Belediyesi Mesire alanının üst tarafı bölgesindeyiz şu anda. Burada bildiğiniz gibi banklar falan vardı. Hepsi kaldırılmış. Belki de kaldırıldığı iyi olmuş. Tam bilmiyorum ama şu bir gerçek. Burada işte içki şişeleri, hoş olmayan görüntüler vardı. Banklara zarar veriliyordu. Ama şu an geldiğimiz noktada işte burası kapatılmış. İnsanlar geliyor arabalarıyla park ederek işte vakit geçirmeye çalışıyorlar. Yıllardır bir türlü burasını maalesef turizme kazandıramadık. İşte çok heder ettik daha doğrusu halk tabiriyle. Tabii Karaçay hizmet bekliyor. Bundan sonraki süreçlerde yetkililer ne gibi inisiyatif alacaklar, burada ne gibi planları, programları var bilmiyorum ama santral dediğimiz santral bölgesinde bazı işte böyle bir düzenleme yapılıyor. Belki sanırım bir özel şirket, belki de şahsi bir kişinin de olabilir. Güzel bir çalışma var yukarıda ama tabii Karaçay'ı bir bütün olarak düşünüp değerlendirmekte fayda var diye düşünüyorum. Gerçekten çok hor kullandığımız gibi maalesef yetkililer de buraya beklediğimiz işte ilgiyi veya hizmet ağını bir türlü buraya getirmediler. Oysa burası gerçekten bulunmaz bir nimet. Tabii çok güzel şelalesi var. Çok güzel bir ortamı var. Yani insanların piknik yapabileceği, çocuklarıyla gelip vakit geçirebileceği Osmaniye'mizin göz bebeği Karaçay alanı doğa güzellikleriyle bizleri karşılıyor burada. Yani üzülüyorum. Yani burada işte diğer görüntüleri, bundan önceki yapmış olduğumuz haberlerdeki görüntüleri tekrarlamak istemiyorum ama yani rica ediyorum artık belediye bu işi üstlenmeli. Eğer yapamıyorsa da sayın milletvekilleri, sayın valimiz bu işin öncülüğünü yapmalı. Ve bu Karaçay mesire alanını gerçekten Osmaniye'mize yakışır bir hüviyete kazandırmalıdır diye düşünüyorum. Yani bu haliyle bile gerçekten şehir dışından öğrenci kafilelerinin gelerek burada geziler düzenlediği, bisiklet turlarının yapıldığını biliyorum, görmüştüm.
Cumhur İttifakı'nın hükmettiği Osmaniye'mizde de bizler Sayın Valimiz başta olmak üzere Sayın Milletvekillerimizden burayla ilgili güzel adımlar atılmasını bekliyoruz. Burası çok güzel bir mesire alanı haline getirilebilir. Bu bizim elimizde. Artık böyle bir yere ihtiyacımız var. Bakın millet bahçeleri projeleri var. İlçelerde <laughs> millet bahçeleri yapıldı. Ama Osmaniye'mizde Ellek Belediyesi'nden tutun da daha Düziçi ve Kadirli'de de millet bahçeleri projeleri varken maalesef Osmaniye'mizde sadece adı var. Belki de projesi bugünlerde onaylanmış olabilir ama çok yavaş kalıyoruz bu konuda. Osmaniye'de Karaçay hepimizin göz bebeği, değeri. Bu anlamda da Sayın Valimiz başta olmak üzere milletvekillerimizden de rica ediyoruz. Allah rızası için buraya bir el atın. Burasını biz turizmimize, halkımıza kazandıralım.